Yaralıyım ben. Düz ovada vuruldun, bahtı karalıyım ben.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Boran'ın gözünü açması, Cihan'la Alya'yı yeni bir sınavın eşiğine getirir. Cihan, Alya'ya duyduğu aşkın tam ortasında Boran'ın varlığıyla kendini sönmeyen bir yangının ortasında bulur. Alya ise kalbindeki duyguları saklamadan dile getirirken Cihan'ı kaçtığı gerçekle yüzleşmeye zorlar. Sadakat, Cihan ve Alya'yı artık ayıramayacağını anladığında Boran'a geçmişini hatırlatmak için elindeki en güçlü kozu devreye sokar. Ancak bu uğurda her şeyi göze alabilecek midir? Yoksa derinlerde sakladığı merhamet yeniden filizlenip onu durduracak mıdır? Öte yandan Ecmel ve Demir, Cihan'ı ortadan kaldırmak için gizli planlarını sessizce hayata geçirir. Babasının kurduğu tuzaktan habersiz olan Şahin'in yaptığı ihbar, geri dönüşü olmayan bir savaşı başlatır. Cihan ve ailesi üzerlerine kurulan bu büyük kumpastan kurtulmaya çalışırken, olaylar kontrol edilemez bir hal alır. Albora konağı savunmasız kalırken, ölümle burun buruna gelen Alya'ya yardım eli kimden uzanacaktır?